Şimdi de kongremize ev sahipliği yapan Pine Bay Holiday Resort adına Sayın Burak Akı ve, org- ve kongremizin düzenlenmesinde en büyük yardımcımız Papyon Organizasyon adına Sayın İlker Amanat'ı teşekkür plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
İlker Bey en başından beri yanımızda. Olaya başladığımızda tabii giderimiz var, gelirimiz yok. Pek çok şeyi santim santim hesaplayarak karşıladı ve sonuna kadar destek oldu. İlker Beyciğim, çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.